Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte dereceli maçta Omen karakterini oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Neyin hesaplıyoruz? Karşıda iki tane Radiant var. Ve bir Elmas üç var. Ne alakaysa. Ne alakaysa gerçekten. Arkadaşlar iki gündür oyuna giremedim. Video falan da atamadım. Özel sebeplerden dolayı. Bundan dolayı kusuruma bakmayın. Tam gaz devam. Aynı şekil. Şöyle bir bakalım inceden arkadaşlar. Nice.
Burada var backside. Dönebiliriz kanka, döndürsene. Jet burada beyler.
A girin, A girin kanka.
Yok yok, adam aldı iki entry kanka, dönelim.
Kanka C bir.
Tamam A döndürelim, gel gel soba tekrar A.
Alırsınız.
Yakın kanka short.
Koş kanka, infomuzu biliyor. Koş koş koş. Plant at.
Neyse kanka.
Nice try. B'den dönüyor biri. altmış dört vurdum, o da double door'da.
Helal lan size beyler.
Window'daydı kanka, atladı double'lara. Vandal vardı. Almıştır, Vandal var.
üç oynarız buradan. Geldi.
Vandal aldı. Orada bir tane daha Spectre var.
Koşun kanka, bizde para var zaten, adamı vurun ya.
Nice.
Nice.
Ben her el C'ye smoke atıyorum. Bir ara C'de patlarız.
Gel kanka.
Adamın duvar çekmeyeceği. Robotladım double door'u.
Stack olabilirler kanka. Nice. Gel B'ye kuralım, çıkalım ama.
Kanka double door var bir tane.
Tamam. Kanka iki iki mid iki mid.
İki mi?
Biri sol yakında. Diğeri sağ yakında. Aldı silahı.
Andalı alacak kanka.
Birinde Şerif, birinde Vandal var.
O da orada lan.
Sağ yakın. Nice oğlum. C'ye smoke'u atıyorum aynı şekil. Direkt jet dash'inle falan patlayabiliriz. Smoke'larımı atıp ulti atıyorum.
Evet.
Kanka ben de uçacağım içeriye. Spike alın ben.
Attım.
Oğlum o sen miydin? C T'yi nade'ledim kanka.
Tamam kur kanka.
Kuruyorum. Geldi double door.
Benle kontak kalsana reis. Ya timing'e bak. N T kanka.
Double door yakın.
Bir B var.
Reyna double. Oynayalım üzerine kanka üstü. Double door, Omen de burada. Nice.
Side'a doğru kör salladım.
Ha, istersen hepsini al.
Alamadım ya. Double door bir tane daha var. Sage de orada.
Double door.
Sol side.
Double door'da kaldı.
N T.
Operatör.
Bozdu.
A P alayım dur.
Kanka kırsana da şu.
Kör. Sage kör.
Arka arka. Short'tan geliyor adam.
City geldi Reyna.
Short'tan longa geliyor.
Reyna City.
Arka gelecek kanka. Nice öldü.
Diğeri Heaven sana.
City. Enti enti.
Harbi çevirsem oraya alırım böyle.
Nice nice.
A P. Üstteydi.
Kaldır. yüz on dört ne ha? Solunda.
Ya Reyna double.
iki A link.
Nice sana.
üç mid var kanka şu an.
Mid önünde. Duvar dışında.
Alır bu çocuk. N T.
Bu çocuk ya.
Ben de vuramadım kanka ya o çocuğu.
Kanka.
Vursam var ya çok easy olacak.
Ya beraber operatörü.
Can ben bu arada.
Var var operatör.
Bir tane daha yanında.
iki iki long kanka iki.
Oyna ya.
Bekle Q Q'layacağım kanka.
City.
Bir tane daha var orada.
City.
Kanka pikledi.
Solda.
City de vardı.
Öldü.
Nice.
Hele. üçe iki.
Kurman lazım Sage. Bizim Raze'in canı low.
Arkaya dikkat kanka.
Sova ultim var.
Geliyor geliyor.
Faker'e bir geç geçsen kanka.
Arkaya dikkat beyler.
Hemen.
Bir long.
Arka long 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 gel.
Long long.
Gösterme Sage.
Geliyorum.
Long geliyor.
Diğeri de Heaven.
Nice oğlum. Bekle Sage. Al kanka.
Window açılabilir bak ya.
Döndüm.
Mid'de duvar var mıydı?
A'da bitirebiliriz kanka. Reyna açılmış lan. Yo.
iki kanka, C iki.
Bir tutayım bak.
Bekleyin bir. Jet'in entry'sini bekleyin.
One way attı. A'yı oynayabiliriz bak. İstiyorsanız.
Tamam. Smoke'larım yok.
Ben önden gitmeyeyim, ultim var.
Bir tanesini, bir tanesini window'a attım double.
Gelin kanka A'yı oynayalım.
Yanım aynen.
Açılmış olabilir.
Hızlandıralım biraz. Bu.
Taşa dikkat kanka.
Sova arkaya baksan Sova.
Kanka o ne lan?
Heaven'lar He Heaven oğlum o. İki canım kanka. Nice.
Bakıyorum evime.
Short'tayım ben. Long geldi, sana geldi.
Short geçti.
City kanka öleceğim ben. İki canım.
Short var kanka.
Nice.
Short var.
Helal oğlum sen.
Long'taydı lan bu.
Short'a da kaymış olabilir kanka.
City kaçtım kanka.
Short da olabilir ha.
Nice oğlum.
Nice nice. Bak double Reyna oynuyor kanka. Onu düşürsek var ya.
Backside ult attım. City'ye kör attım. City'yi smoke'luyorum.
Gel longa bak tam longa.
Ananın ananın. Reyna double.
Sıkıntı yok.
Reyna double.
Long aldım, long aldım.
Double saldım. Tamam.
Long'da.
yüz yirmi vurdum City.
Double geldi.
Ultim var Sage.
Kaldır Sova'yı kanka işte.
Alırsın.
Çözmesi de geldi.
Smoke'ları yok.
Çözeni vur, çözeni vur.
Abi.
Ah be, silah vardı lan.
N T.
Bence B ama.
Bence de B'den pikleyecek de.
Yok B'de.
Körümü sağ yakın tarafına atacağım. Sola bakarsınız.
Bir smoke lan.
Kör o adam.
Kanka.
Window'a T P'lendim. Window bende. Window'dan vurdum bir tane.
Kanka. Oğlum şey üstü. Side üstü.
Kur longa kaç.
Of.
Longa kaçtım.
Mid'de biri. Double door gelecek herhalde.
Sen gelme. Ya da sen de gel, tamam.
Ha ikimiz de gelin. Atma önüme smoke.
A P'si var mıdır kanka?
Olabilir. Aldıysa.
İşaretle.
Helal.
Bence rushlayın üzerine.
Nice.
Nice.
Sola dikkat.
Ha ha ha. Double açıldı kanka.
Gel kur kanka gel gel.
Kanka ben arkaya bakıyorum.
Sage ölme. Sağ yakınım var.
Evet.
Nice try kanka. Ya.
Kanka Reyna çok ekstra oynadı ya. Çıktı tek attı bana.
Fake ama bu ya.
C'ye giriyor kanka.
Giriyor kanka bak. Reynaları girmiş öldü.
Helal.
Kanka üç tane daha var.
Giremiyor giremiyor.
üç tane daha var.
Bravo bravo. Double'a dikkat.
Bakıyorum. Window al.
Döndürdüler mi?
Aldı.
Dönüyor.
C gittim.
Döndü döndü. Aynen.
C uzun bak kanka sen. Sage.
Ben daha daha
Smoke geldi ben.
Buradayım ya. C'ye girene bak.
Oynadı oynadı.
Nice. Bravo. Çok
Koşuyor.
Körüm var.
Koşsun amına koyayım. Geldi.
boş gibi buralar.
Soluna bakıyorum.
Aldı kanka.
Oha.
Force force.
Diyorum sol.
Bir abi.
Kanka adam kılıç yani normal silahla oynayamıyor ha bunlar.
Helal olsun.
Kaldıracak kanka o herifi.
Kaldırsın.
Bir tane sızmaya çalışıyordu.
Window kaldırdı. İki window. Ben C uzun aldım. C'yi salsana kanka.
Kanka.
Komple sal C'yi.
A short duydum. A. A bir ses duydum sadece, bir ses duydum.
Ah.
Bence A.
Koşuyor.
Nice kanka.
Kanka girmiş say. İki say.
Short'ta Spike short'ta.
Oy. Ne yaptın lan?
Ya kanka vuramadım. B'den bir geliyor galiba.
Dur tamam sessiz tamam. Ananı sikeyim arkama.
Sol yakın sol yakın.
Yakın yakın.
City sol yakın.
City City yakın.
Hokum var.
Sağda.
Sight'ta kanka.
Nice oğlum ya. Oğlum adamlar beni bekliyor diye orada hani o ultimi bozacağımı düşünürler diye beklerler sandım. Beklememişler, bir panik yaptım ya. Vurabilirdim orada ikisini de.
Erraydik.
Double door girmiş amına.
seksen vurdum yakın solda.
Helal oğlum. Helal.
seksen.
Enti enti.
Adam double door.
Kanka çok mantıksız oynuyorlar bu arada ya.
Of.
Trap attı A'da.
Okey.
Gördün mü? Infom var mı?
Görmedim.
Bu ne kanka?
Nice. C C'de dönüyor.
Ha A P burada bekliyor ya, şaka. B'den kör attı. B T P'lendi.
T P attı B'de. B'nin içinde, B'nin içinde.
Sağ yukarıdadır yüzde doksan, B içi var. Gördün orada.
Nerede lan?
Buradaydı kanka. Sova senin önünde.
Meteor.
Madalyon olabilir kanka.
Bak bizim adamda.
Evet evet. Madalyonda.
Ölme Sova, ölme, ultim var.
Solunda kanka.
Şöyle alın kanka ya.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Benim ultim var, kaldırabilirsin. B'deyim. B, B.
Kalan son oyun.
Kanka kanka.
Nice oğlum. Nice oğlum.
Helal olsun.
Şey düştü ya. Ne onun adı?
Bak.
Sekiz
Spike. <laughs> Long'unu aldım.
Var double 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 double.
Sage double girdiyse görmüyorum.
He? Tamam bekle dur koy.
Şimdi bunlar A oynar kanka tekrar.
Aa.
Var A. Tamam.
Short'a bakıyorum ben şu an.
Orb alıyor.
Kanka Reyna double door.
Short'tayım.
Double gel.
Lurkliyor sanki bu. Yo.
Helal olsun.
Ha, Spike düştü.
Bırak bırak Spike'ı dışarı. Bırak.
Bravo. Orb almıştı en son A long'tan.
Koş koş.
Mid'dedir. Dedir.
Versene yanıma diyor ha.
A'da mı lan?
Ivan çıktım.
Sova sen vur ben sıkarsın onu.
Ananı.
Nice oğlum.
Heh. Mid var.
Yok A'da.
Mid var. Mid var. üç.
Salay kanka, Salay, Salay. Aldım.
Long'dayım.
Double'ı slowladı kanka. Double oynamayacaklar.
Belli olmaz.
Mid oynayacak gibi bir havası var.
Olmaz.
Mid'e cage attı.
A'da bitirebilirler ama.
Duvar attı. Kırdım duvarı.
B'ye dönüyorlar. Onlar da bilmiyor ki kanka ne yaptı.
Vur lan vur lan onu.
Jett double door yakın kanka. Low H P olması lazım. Nice. Güzel.
Spike B'de.
Geldim kanka.
Geldi, yüz dokuz vurdum ama can çekti. Nice. Spike'a baktın yerde.
Sağ aldım.
Tamam ya.
Nice oğlum.
Adamları Eko'ya düşürdük mü kanka? Easy. Oyun bizim.
Kanka kontak oynadığımız zaman kaybedeceğimizi düşünmüyorum ben ya.
Pardon, bu el aldık mı oyunu?
Boyun C koktu ya, ben size söyleyeyim. T P attı omen.
A var kanka.
Ama.
Dur ya, girmeyebilir şu an.
Dur ya. Dur dur, mid de var kanka.
Short var.
Aldım.
Kör attı.
Körüm.
Geri döndü.
Reyna Celon.
Oynamıyor buraya. T P'lendi bir yere.
Geldim C'ye. Bravo.
Vur lan, Vur lan hepsini.
Helal.
Giremez ki.
Yakın yakın, Omen yakın bana.
Oy! iki C long.
Double yakın bir.
iki C biri double oynuyor. Geri çıktılar, geri çıktılar. A'dan önce herhalde. Beni kaldırabilirsen çok iyi kanka C'de. Smoke lazım ama. Tamam.
Smoke yok, on sekiz saniye.
C long var.
Ölme Sage. Sen ölme. Double door alırız C koşarsa.
Beni var ya baitleyebilirsin.
Anasının.
Ya hayır, hayır.
otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bak, ölmeseniz orada. Sage sen ölmesen yine iki kişi kalsak alacağız oyunu ha kanka.
Ben ne yapayım ki, adam arkaladı.
Kanka adamın sıcağı çok belli ya.
Mesela Sova senin ultin var kanka. Mesela burada durman çok saçma. Kurmasını beklemen lazım.
Baba Türk mü?
Türk Türk bizden.
Mid var, iki mid en az.
Dostlarımı yok edemez.
C long, C long kaldırdı. Mid. Double'lar öne.
Smoke atıyorum, canlandır.
A bir vardı. Öldürdüm, geri çıktım.
Double körledi lan adam.
Böyle attı double door'a. Dikkat et. Long'unu aldım.
Kanka long duvarlı kanka, long oynayamam.
Info için ulti attım. Bir tane double door önü gördüm.
Tamam. Kanka bunlar B gibi lan.
Aa niye boş beyler?
Double door mu?
Spike bende.
Double var lan, adam double double yürü.
Öldü öldü.
Spike bende.
O da B yönü, B yönü, B yönü. Satmayın. Çevir, çevir.
Tamam tamam.
Bize saldı
Spike
Birim ben.
kanka.
sesi sen geri çık.
Spike bende.
Bırak onu vursun ya. Spike zaten onun da. Crossfire kanka. Süresi yok ki.
A'dan
O kadar süresi yok zaten.
deneyecek kanka.
Zıbap iş.
Bizim adamın operatörü alsanıza.
Ananın nikahı. Herif uçarak vuruyor onu.
Ama A P lazımdı ya. Tüh. Neyse.
Ben atarım kanka, para var bende. Verecek bana o kadar.
Yok ha kanka.
C smoke'ladı. C hızlı, C hızlı giriyor.
Tamam sal.
Oh.
Kurarken ulti at sola.
Bravo. Helal oğlum sana.
Kanka.
Kanka ölme. Çok iyi lan.
Nice. O da orada, o da omen de say.
Bekle ölme.
Anla ki.
üçe bir, üçe bir.
Satmayın tek tek.
Ya kanka sen işsizsin. Cidden ulti mi attın ona niye ben seni?
Plant'i
Vuruyor lan. Vuruyor lan.
A, A.
Yerleştirildi.
Beklesenize Sova'yı da kanka bir.
Altımda direkt.
hemen Even altı kurdu. Even altı geçmiş olabilir.
Sova geliyor kanka arkadan. Bekle.
Evin altı herhalde kanka. Büyük ihtimal evin altı kanka.
Evet evet evet.
Atlıyorum. Gelsene trade'e.
Bekle.
Bekle ya şöyle.
Ya Allah. Bismillah.
Bu yeter.
<laughs>
Ya çeksene oğlum, boşver.
Direkt kırdı robotu.
Önüne smoke atayım mı reis?
Hadi reis. Kanka hiç A yok ya.
Oğlum adam B'ye girdi.
Ee, B'ye girdi, B'ye girdi.
Sal sal. Kanka sal.
Sova ultim var. Plant'i vur.
B'ye girdi kanka. yetmiş dört.
A link pushladı. City geldi.
Ra yedik. Kanka A oynuyor.
Helal lan.
Alın lan ele.
Sova ölme.
B smoke'ladı. Biri window kanka.
Önünde Sage var.
Double oynayabilir.
Döndü C gidiyor.
C oynayacak, C oynayacak. Helal, helal.
Sova ölme.
C C C C C. Arkasındayım C.
Kronu vur kanka. İşaretleyeceğim.
Bekleyin kanka.
İşaretlediğim yere at.
Oğlum adam şurada.
Ben gözünü seveyim ölmeyin ya.
Önüne kaçtı.
Hadi lan ikisi de. Helal lan.
Nice.
Helal.
Helal helal.
Nice oğlum. <laughs>
Beş operatör vardır yüzde doksan. Yok mu?
Ne operatör kanka?
Taşa dikkat kanka, taşa dikkat.
Sağa dikkat.
Öldü,
Helal koş.
Helal oğlum.
üsteydi. Smoke atıyorum Ivan'a. Sol yakındaymış. Short.
Adam backside backside backside.
Short short short. Short var kanka.
Bak.
Last short.
Short short short.
Short.
Short neydi dedi?
Kur kur.
C T Reyna.
Short ağzına sıçacak kaç.
O longa dönmüştü. Helal oğlum.
Nice oğlum.
Helal lan sana. Cross kal, cross kal.
Sova overpeek atma.
Kitleme kanka.
Drone'a çık, drone'a çık, drone'a çık.
Helal oğlum oğlum.
Nice.
Nice. Helal lan. Ya chat.
Şöyle bir şey yapalım mı Jet? İste kanka.
Chat sigara ne demek?
Jet jet operatör iste. Bana şey at.
Aga be, adamın krallığına bak.
Böylesi daha mantıklı kanka.
Kanka ne yaptın lan?
Oğlum sen manyaksın lan.
Böylesi daha mantıklı kanka.
Kanka yapma.
Aldık aldık hadi.
Ben yine ben yine.
Nice oğlum.
Kanka One Way helal lan.
Ama adam da vuruyor şimdi bak.
Yani.
He, ben söylüyorum.
Şaka lan şaka.
Kanka şu double'a Sage dönsene kankam sen B'ye, biz alırız burayı.
Oy! Kanka double door önü. Yüzünü kara çıkardı
B'ye girdi.
B
kanka.
Beş beş beş.
girdi.
B B. Helal helal.
Helal lan sana.
Bir tane daha vur oğlum. Helal oğlum.
Nice oğlum.
Helal.
Helal lan sana.
Helal. Dörde bir. Bir kişi.
Sik oğlum onu.
Oğlum helal lan.
Helal.
Helal.
<laughs> Oğlum.
Çok iyi.
Oğlum on ikiye dokuzdan mı döndün maç?
İnanmak başarmanın yarısıdır kardeşim bu.
Çok iyi.
Kanka siz adam.
Helal size. Elinize sağlık. Evet arkadaşlar. Güzel oyundu ya.
Çok iyi.
Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Gitti.
Sizleri seviyorum. Bay bay.